Mutlu yıllar.
Bugünler.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi... Bugün değil. Ee, kaç... Bilmiyorum artık. iki bin yirmi dörde girdik. Bum bum çık çıkıyor. Boş verin. Böyle giriş yapmadığımı sanın siz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Sarp'la Murder Mystery oynuyoruz. Hoş geldin Sarp. Hoş geldin der, der misin? Hoş geldin der misin? Hoş geldin de terbiyesizce bakıyor. Terbiyesiz ya. Neyse o zaman hadi oyuna başlayalım arkadaşlar. Şöyle şöyle.
Abi bir şey satıyormuş.
Sar mısınız?
Abi Volkan. Allah.
Hemen seçmem lazım. Hemen seç. Hemen, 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 hemen.
Gelsene. Gelsene.
Seçtim. Hayır, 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 hayır. Tamam seçtim. Heh. Ne oldu?
Şu adam satıyormuş.
Ne satıyormuş? Kimi satıyormuş?
Eşyaları.
Aa. Para da aldım. Beleş, hadi gidiyorum ben.
Ben de alacağım bir şey.
Oyun başlasın. Evet arkadaşlar.
Lan karakterimi değiştirdim.
Aa! Karakteri. Arkadaşlar katil oldum.
Ne? Ne? Ya sadece çok adam olacağım.
Senin ben var ya. Burada. Bunu mu istiyorsun?
Ay ay. Aa, bunu evet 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 evet.
Lan bıçağımı alamıyorum. Aa, bire basınca bıçağı almıyor. Sarp. Bu ne? Bu ne oğlum? Neredesin Sarp? Neredesin Sarp?
Değil.
Korkma benden. Evet arkadaşlar tekrardan beş beş kere. Nerede bu ya? beş beş kere ölürsek arkadaşlar. Oo, çok iyi zıplıyor. Kim beş kere? Ah! Oy, sıyırdı. Vaa, bir sıfır. Arkadaşlar beş olana kadar savaşacağız. Öyle ses çıkarma. Evet arkadaşlar.
Beni döveceğim şu an.
Hayır. Ha beş olunca ne verelim birbirimize? Bıçak veremeyiz herhalde. Bende ne bıçaklar var, bir dakika.
Benim üstüm oldu.
Oo, benim karakterlere bak.
Benim üstüm oldu. Üstüm de böyle değildi.
<laughs> Ha?
Ha böyleymiş lan. Şu adam şer satıyor.
Terbiyesiz.
Ben de satacağım.
Sen niye satıyorsun?
Canım istiyor.
Sen satamazsın ki. Arkadaşlar burada karakterler var ve şimdi en iyi karakteri yapayım mı size arkadaşlar?
Satarım.
En iyi karakter.
Oo! Elmas var.
Dalga geçmiyorum. Çok güzel değil mi?
Para var. Elmas çok var.
Ay, ay çok seviyorum ben bu kızı ya.
Elmas çok oldu.
Ha?
Bak elmas çok oldu, bir de para.
Para. Money, money, money. Must be funny. It's a rich man world.
Lan bundan nasıl çık? Oyun baka girdi. Heh.
Bu neden yaptım soru. Aa, bu ne? Aa, ben bunu Sarp sandım. <laughs>
Lan benim çam böyle Heh.
Senin bıçağın harika.
Hayır.
Dur şunu yapayım.
Pembe sevmiyorum.
Bu çok iyi bir karakter bu arada. Niye tırmanamıyorum ben buraya? Sarp neredesin sen?
Tuvalete.
Tuvalette ne yapıyorsun oğlum? Dur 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 dur.
Kakamı yapacağım.
O bıçağı tekrar aç. Anam geliyor, Sarp geliyor. Sarp geliyor, Sarp geliyor. <laughs> Geliyor.
Neredesin?
Dur bekle Sarp. Bak buna basma.
Niye?
Buna basma. O sende olmuyor. Te- bilgisayarlarda oluyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Vallahi de billahi de geliyor. Şok! <laughs> Vuramadım. Şok! Vuramadım. <laughs> Bir dakika Sarp, öldürme.
Biraz
Bir dakika. Bir dakika. Sarp bir dakika gelme. Tamam gel.
sana sürprizim var. Çağrı indirme. Onu indirmezsen seni öldürelim. İndir onu, konuşacağız, gel.
Hayır.
Hayır hayır.
Ben burada karakterlerime dönüyorum.
Konuşacağız.
Hayır, sana niye güveneyim?
Gerçekten. Bak bıraktım bıraktım.
Sana niye güven... Su... Aa, silahım gitti.
Ha.
Ay. <laughs>
Bak aferin.
Ya silahım gitti ama ben reset edeceğim.
Konuşacağız.
Bu, bu olmaz ki arkadaşlar. Ben resettim. Bu olmadı arkadaşlar. Sarp kazandı ama sayılmıyor. Şu anda biz sıfırız.
Ben, ben katildim abi. Ben şerif değildim.
<laughs>
Masum değildim ben.
Sen masum değil miydin? Wow. Oh my god. Aa buna aa, free free mi bu? Dur. Ah. Bakayım. <laughs> Bana beleş money versene. bin beş yüz. bin beş yüz money.
Bana da bok ver.
Bana, bana bin beş yüz.
Aa,
Yaşasın! bin beş yüz money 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 aldım. Yeah! E bana vermedi money. E, ne verdi bana? Sen ne verdin bana? Dur bıçak mı ver acaba? Bıç- e, parayı verdi bu arada, evet gördün mü? Neyse. Evet şimdi şerif oldum arkadaşlar tekrardan. Sarp'tan uzaklaşıyorum. Sarp'ta neden yandere şey var? Dur bir dakika, şerif oldum ya.
ben katil, katil oldum.
Karakterimi hemen bir değiştireyim. Ay bu ne?
Katil oldum ben, katil.
Bana bıçak verdi.
Ben katil oldum.
Hadi başlayalım Sarp.
Seni şimdi,
Niye başlamıyoruz?
ben seni şimdi
Aa! Vuramadım nasıl?
Nerede o?
Pam!
<laughs> Hayır.
Pam!
Anne. Çok eski oyunda.
Pam!
Oo, nasıl vurdum ben onu?
Pam! <laughs>
iki sıfır.
İki iki.
iki iki ne oğlum, iki sıfır.
İki sıfır. İki sıfır iki sıfır.
Bir daha çevirebiliyor muyum? Bir daha çevir. <laughs> Bir daha çeviremiyorum arkadaşlar. Yazık bana.
Hayır, yazık değil.
<laughs> Evet, şimdi bunu seçeceğim. Bu daha güzel. Şöyle danslarımıza bakalım. Oo, mükemmel danslar.
Mükemmel taslar değil.
Aa, bu ne lan? Sanki ben bunu biliyorum gibi.
B.
Pıtı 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 bu yapa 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 bu bu bu. Sanki o gibi de ama neyse.
Çak.
Çivi çivi şaka şaka.
Altın çak.
Ne?
Altın çak. Al, altın çan almıştı. Altın çak almıştım.
Katil oldum.
Altın çak almıştım ben.
Yaşasın. Altın bıçak mı? Altın bıçağı ne yapacağım ben?
Evet. Bir de para almıştım.
Altın bıçağı mı takacaksın?
Evet, evet.
Para zaten geldi sana. Boş ver, oyun başladı şimdi takamazsın.
Aa, para. Para. Para siyah da vardı.
Para silah değil o. Para o. Para normal para geldi sana. Silah değil o.
Hayır.
Silah değil o Sarp.
Pan, pan siyah.
Silah değil o. Bak göstereyim. Bak. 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 Bak silah değil o. Bak gördün mü, silah değil. Yürü git şimdi.
Pembe siyah zaman işte. Pembe siyah. Bebeğim neredesin?
Bak geliyor. <laughs> Nereye attım ben onu? Geliyor. Geliyor geliyor. Ben bunu biraz oynayayım arkadaşlar. Bakın. Ölmek için yapmıyorum. Biraz oynayacağım ben bunu böyle. Korkutacağım ben bunu. Bakayım bakayım nerede bu? Bah! Nereye gidiyor oğlum bu? <gasps> Ay Allah! Aa, aa, arkadaşlar bakın cidden korktum. <laughs> Ya bu arada bakın arkadaşlar cidden vurmadım.
Ha.
Cidden öldüm ben. Yoksa biliyorsunuz ben direkt öldürürüm. Arkadaşlar diğer videolarda belki bilerekten ölmüş olabilir ama bu videoda asla asla arkadaşlar.
Yılbaşıya çıkacağım.
Şu anda bakın ciddiyim ki asla.
Artık yılbaşıya dokunacağım.
Terbiyesiz Sarp'a bakar mısınız? Yani niye?
Oyundan çıktım. Şaka.
Ya öf korktum ya, ben diyorum niye? Öyle bakıyor musun Sarp'ın suratına? Arkadaşlar ödüm koptu.
Ben elmas çark olmak istiyorum.
Senin ben elmas bıçağına tükür.
Sırtımda olsun, sırtımda onu yiyeyim ve
Abba, sırtında değil.
Nerede?
Yanında. Arkadaşlar iki bir oldu. Puh, Sarp'ın kafası.
Katil!
Katil mi? Olamaz. Oho. Oho ne ya? Aa, bu çalışıyor mu?
Lan çam nerede?
Ne?
Ha, çam geldi. Elmas çam, ben seni yeneceğim.
Yenemezsin.
Bebeğim yeneceğim.
Yenemezsin.
Bebeğim yeneceğim.
Susar mısın? Evet Sarp'cığım. Nasıl hissediyorsun bugün? Yenemeyeceksin beni.
Artık beni bulamayacaksın çam.
Ne? Nerede? Aa, gördüm seni. Gördüm seni. Geliyorum oraya. Anne geliyor. Yine mi saklandın oraya? Hayır, o yanda. Nerede o? Nerede? Anne! Aa! Hayır. <laughs> Niye bağırdım? Bağırdım da bilmiyorum arkadaşlar. Niye bağırdım? Çok güzel. Ay ne güzel sıkacaktım, olmadı ya. Deneyecektim nasıl sıkılıyor. Gördüğünüz zaman arkadaşlar onu üstte tuttum yani. Yine o tarafa doğru gidiyoruz. Neredesin? Oğlum nerede bu? Sen oraya! Şok off! Oo, üç bir. Şipi şipi şapa şapa bumi buli la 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 la. <laughs> Telif hak yiyeceğiz şimdi sesim yüzünden. Susar mısın?
Hayır ya, açısı dokunacak.
Bu ne? Oo, burada kod yazıyor.
Ne oldu?
Kod yazacağım. yirmi beş K P R E S N T.
Hmm. Bu ne?
Yanlış mı yazdım? Puh, kafasız Nil. Yanlış yazdım.
Ben gider. Bebeğim.
<laughs> Sen öyle demez. Demesen oğlum. Niye bebeğim diyorsun herkese? Arkadaşlar bu Her, herkesi seviyor bu arkadaşlar.
Sonuçta herkese seviyorum.
Sizi bile seviyor. Hatta size öpücükler yolladı. Öpücük yolla bakayım. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyor.
Hayır Şerif ya. Ben ama seni öldüreceğim.
<laughs> Ya öldüremezsin ne alaka. Bak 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 bak.
Silahım var.
Sıktı sıktı.
Silahım var. Dın dın. Dın dın.
Şimdi onu buradan izleyeceğim arkadaşlar.
Lan dışarı çıktım.
Nereden dışarı çıktın oğlum?
Oyun şu an baka sok. Gizli yer.
Gizli yer mi? Aa geliyorum oraya. Niye gösterdin bana? Şimdi geliyorum oraya. Geliyorum. Neredesin? Korkma küçük tavşan.
Baba baba.
Oğlum.
Baba.
<laughs> Öldüreyim mi seni?
Baba. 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 Baba.
Dört bir.
Baba. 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 Baba.
Dört iki mi yoksa dört bir mi?
Dört, sen dört bir oldun.
Ben dördüm, sen birsin. <laughs> Arkadaşlar son bir kaldı. Bakalım Sarp bana yetişebilecek mi? Her an her şey olabilir. Şöyle bunu seçmek istiyorum.
Ay lapator.
Şipi şipi şapa şapa. Bir dakika, ben de Sarp'ın karakterine kıza benzer bir tane karakter. Sarp'ın karakterine benzer bir tane kız bulayım. Çok tane bulamayacağım oğlum, bu ne ya? Yandere şey, Yandere Simülatör'deki bir tane arkaya benziyor.
Da başladı.
Arkaya.
Lapator seçtim.
Neyim ben? Aa ya katilim ben.
Ben Şerif.
Şerif misin sen Omega? <laughs> Omega. Evet şöyle Miko alacağım.
Seni öldüreceğim.
Ay çok tatlıymış bu.
Sever. O yüzden silahım.
Ay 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 ay. O. Bunun üstündeki şey nerede acaba?
Geliyorum.
Sorması ayıp. Yani şu anda bıçağımı kayde- kaybedebilirim. Kaybetmedim, tamam. Bunu ben yaptım da bıçağımı, ay bıçağımı diyorum, bu silahımı kaybetmiştim. Bu yüzden bu karakter sıkıntılı arkadaşlar. Ha buldum seni. Yok. Ses uzak uzak u, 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 uzak u, uzak yerden geliyor. Ses çünkü silah silah sesi var. Ha burada mısın? Aa burası yeni mi? Aa burası yeni galiba.
Buldum seni. Son sözünü söyle. Son sözünü söyle.
Tamam, tamam, tamam. Yaklaştım.
Gel Sarp. Arkadaşlar gel Sarp, beni vurabilecek misin acaba? Gel bakalım. Gel. Ben, bak elimde bıçak yok, gel beni vurmaya çalış. Vurursan iki olacaksın Sarp. Sarp'a bir şans tanıyalım arkadaşlar.
Dursana.
Yo, durmayacağım. Yani vurabilirsen vur. Vuramazsın ki. Yani vurursan aferin sana, böyle hareket ediyorum ama. Oo, sıyırdı. <gasps> Ne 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 ne.
Ha.
Tam zıpladım ya arkadaşlar. Tekrar zıplama tuşuna bastım. Çalışmadı. Terbiyesiz klavye şarjı bitiyor herhalde. Bilmiyorum ama. Azalıyor herhalde, bilmiyorum. Şu anda göstermiyor ama bu zıplamaya basıyorum. Burada bazen çıt çıt diye ses çıkıyor ya. Ba- basma bak, böyle basıyorum. Yavaş bastım hatta zıplasın diye ama buna basınca zıplıyor tabii. Ben böyle hızlı bastığım için bir anda olmadı. Pardon. Evet arkadaşlar, dört iki oldu arkadaş. Arkadaş. <laughs> Evet arkadaş dört iki oldu. Ben de şuradan bıçak... E, sen bana bıçak al bakayım. Çünkü bu sefer kaybedeceğinden kesinim. Kesinim.
Ben, ben şey, ben kazandım değil mi?
Bana şöyle bıçak alsın. Hangi bıçağı alsın? Şu bıçağı alsın arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Bana bu bıçağı alacak. Bu, bana bu bıçağı verecek.
Ay ben uçağı almışım.
Bana vereceğim o bıçağı.
Ha.
Ben çünkü kaybeder, e, kaybedersem ben de sana bir tane bıçak alayım. Şöyle.
Ben hangi şerifim?
Almıyorum bıçak bıçak. Neyse boşver.
Şerif miydim? Aa, ben katilim.
Katil misin?
Evet.
Tamam, seni öldürmek çok kolay olacak.
Hayır. Ben şu an zıplıyorum. Zıplıyorum ben.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar. Ben doktoruyum. Ben
Oğlum nereye gittin?
doktoruyum ben.
Merhabalar.
Bam. Bam. Bam.
Ne yap?
Bam.
Ha!
Bam. Bam.
beş iki. Arkadaşlar ben kazandım. Bu Sarp iyi değil. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Hayır. Bir tane daha video çekelim.
Tamam, çok güzel. Ver bir. Terbiyesiz ya. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Bu videoyu beğenin. altı yüz olalım arkadaşlar. altı yüz olmazsak çok uzun.
Çok beğeni gelirse, çok beğeni gelirse çok video çekeceğiz.
<laughs> Thread'e atıyorum. Thread'e. Okay. Şimdi sen bana şey veriyorsun. Add items. Bana şunu vermek zorundasın. Şunu.
Hayır, hayır. Boya boya.
Evet, Sarp bana bunu veriyor arkadaşlar. Kendime bunu aldım kendime. Hemen şöyle acep diyelim. O da bana acep desin. Are you sure? Are you sure?
Bakalım verdi mi? Verdi arkadaşlar. Hadi gel sen bir son tur daha oynayalım. Yapma. Aa, boyuyor mu?
Evet.
Ha, boyuyor. Tamam. Evet, son bir tur daha oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer acımasız olarak aha yapacağız.
Ben şerif
Neredesin? Neredesin? Bu sefer sayfa telefona bakmadan. Ya bu sefer dedim bir iki kere bakmışım var. Sadece bir iki kere. O da şerif olduğum zamanlar. Neredesin? Sesim baya baya yakından geliyor. Büyük ihtimalle dışarıdasın.
değilim.
Şu an dışarıdayım.
Değilim. Dışarıda falan. Dışarıda falan değilim ki.
Neredesin oğlum sen?
İyi bir yere saklandım. Gösteremem. Göz bakarsan sayılmaz.
Zaten bu sefer son tur olarak boş boş oynuyoruz. Neredesin sen? Oğlum yoksun.
Bulamazsın hiç.
Şuradan vurayım. Buradan vursa zaten ölürdü de ben bakayım yine de. Yok.
Ah! Öldüm.
Ya yalancıya bak. Oğlum neredesin? Üst katta bir yer daha var kesin. Üst kata bir çıkayım bakayım.
Ay yok yok yok.
Evet arkadaşlar bu kesin de üst katta.
Aa! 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 <laughs>
Niye bağırıyorsun oğlum? Ödüm koptu. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.
Ama bir tane daha video çekelim.
Tamam, bir tane daha video çekeceğiz. Gel video bitirelim bu şurada. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben gider ya.
Sizleri çok seviyorum. Yeni yıllar dilerim.
Ben gider.
Hepinize mutlu yıllar dilerim.
Ben buradan gidiyorum.
Umarım mutlu yıllar geçeriz. Geçiririz her birimiz, hepimiz inşallah. Amin. Allah'ın izniyle. Bütün dualarımızı ediyorum sizler için arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı like atmayı tekrar ama tekrar unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.